Başlangıçlar güzeldir, bitişler zor. Tanışmalar heyecanlı ve mutlu, ayrılıklar ise acı. Hele isteyerek ayrılmıyorsanız, zorunlu bir görevse bu, daha da acı. Sizden bir şeyler kalacak. Kırılan kalbinizden bir parça mı, yoksa sevdiklerinizle paylaştığınız anlar mı? Koskoca 3 yılı geride bırakıp bugüne geldik. Biz 11 A sınıf öğrencileri. Acılarla, sevinçlerle, anlarla 3 hafta sonra okulu terk edeceğiz.
Oğlum insan
Hepimiz yurdun bir köşesine dağılacağız. Belki de bir daha birbirimizi görmemeyeceğiz. Bu 3 yıl içinde birbirimizle kaynaştık, dersleri kaynatmak için her şeyi göze aldık. Gırgır şamata yaptık, öğretmenlerimizi bazen sevindirdik, bazen üzdük. Ve artık bu okula elveda demenin zamanı geldi. Sevgili arkadaşlarım, uzun sayılabilecek bir zaman diliminde unutulmaz sevinçleri, bazen de hüzün dolu günleri birlikte yaşadık, birlikte soluduk. Yaşamımızın en heyecanlı, en deli dolu, en anlamlı yıllarını birlikte geçirdik. Paylaşmayı, yardımlaşmayı, küsmeyi, ardından barışmayı burada, bu çatı altında öğrendik. Yılların su gibi akıp gideceğini hiç aklımıza getirmedik. Şimdi ise yuvasından uçmayı bekleyen bir kuşuz. Çok daha büyük atılımlara, ivmelerle dolu kanat açacağız. Bu birazcık olsun bize teselli kaynağı olsun. İleride en güzel gençlik anılarımızın vazgeçilmez buluşma yeri yine okulumuz olacak. Cıvıl cıvıl, renk renk arkadaşlığın, duygu dolu sımsıcak dostluklar, akıp giden zamanı süsleyen bir çiçek olacak. Gözlerimiz bir an bulutlanıp geçmişin unutulmaz anılarına dolacak. Bu anlarla okul arkadaşlığımız, öğretmenliğimiz, sınıf şakalarımız, sınav heyecanlarımız, küçük kaçamaklarımız yumak yumak sarmalayacak bizi. Buruk bir gülümseme oturacak dudaklarımıza. Bizleri annelerimiz kadar candan, babalarımız kadar içten seven değerli öğretmenlerimiz. Bizi kendinize, bizi bu okula öyle bağladınız ki nereye gidersek gidelim, benliğimize işleyen varlığınızı beraberinize götüreceğimiz meşale hayatımız boyunca yolumuzu aydınlatacak. Bizi tüm içtenliğiyle bağrına basan, aradan uzun yıllar geçse bile asla unutmayacağımız değerli öğretmenlerimize teşekkürler. Elveda okulum, elveda arkadaşlarım, elveda öğretmenlerim.
Hocam ağlamayın.
Alo, o takım ne istiyorsun?
Efendim?
Burak, ağlıyor musun Burak? Ağlıyor musun?
Ben mi? Ağlamak istiyorum. Lan ben ne zaman ağlamak istiyorum?
Ağlamak istiyorum. Eser ağlıyor galiba.
Çekme ya. Yapma ya.